Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte PK XD'de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün PK XD'de şu çark var ya. Bu çarktan hani benim takipçilerim vardı ya, ben eklemiştim. Elif, ben Elif Çimen'le bir tane daha biri vardı. O kişiyle beraber onlara çekiliş yapacağım arkadaşlar. Siz de böyle çekilişe katılmak istiyorsanız böyle herhangi bir isimlerini yazacağım. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. O zaman ilk oyunumuza girip bakalım adları nelermiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Girelim arkadaşlar. Bu arada ekibe katılmak için ekip yapmıştık biliyorsunuz ki. Diğer videoda bunu her videoda söylüyorum artık. Şey yap. Yoruma kullanıcı adınızı ve numaranızı yazın. Ve orada sonra ben size ekleyeceğim. Pazartesi gününe kadar süreniz var arkadaşlar. 7 Temmuz'a kadar süreniz var burada. Bu arada pembe uzaylı blok aldım ben. Ya almadım da verdiler bana. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bakalım telefonumuzdan. Bu arada annemler konuşuyor. Annemin şeyi. Şimdi bunlar bakalım. Onun adı neydi? Ben Elif Çimen. Ben Elif Çimen nerede? Heh, bu. Ben Elif Çimen, bir de bunun arkadaşı vardı. O neydi? Adı neydi onun? Adı neydi onun ya? Dur, o zaman onun direkt selfie'lerine girelim. Belki beraber selfie çekilmişlerse. Oradan bulabiliriz arkadaşlar. Nerede o? Ben Elif Çimen değil. Heh, bu. Yunis'ine girelim arkadaşlar. Bu arada Elif Çimen, bu videoyu izliyorsan çekiş yapacağım sana ve arkadaşına. Şimdi ama numarasını bilmiyorum, dur. Ben Elif Çimen Çimen ara desek böyle. Sakin bulun. Numarası ne? Bakayım. Numarası nerede?
Yani oyuna girince vereceğim ama. Bendeki arkadaşlarımın böyle şeylerini yapıyorum arkadaşlar. Çekiliş yapacağım bundan sonra. Ben içime 64 3 tamam. 64 3. Ben Elif Çimen arkadaşlar yazıyorum. Şimdi 64 3 yazıyoruz ve niye bulamadı? Ben Elif Çimen böyle yazamıyorum. Takip edenlerim de yok. Tam buluruz herhalde. Yok burada niye? Yakındakiler desek. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşın adı neydi onun? Neyse onu başkasıyla mı yapsak acaba? Başkasıyla yapacağız çünkü arkadaşım ismini şu an bilemiyorum. Elif Çimen diyor. Neydi onun adı? Kapının error verenler zaten. Arkadaşım adı Eylül değil. Arkadaş istekler var. Kabul ettim. Neyse onunla başka kişi yapacağım. Ben Elif Çimen'le gözüm kapalı seçeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3. Bak. Anisa çıktı. Evet, Anisa. Anisa ile ben Elif Çimen bakalım hangisinin şekeri çıkacak arkadaşlar. Şlık. Çekiliş. Çekiliş. Bu arada arkadaşlar ne çekiliş olduğunu da söyleyeyim. Elif Çimen Rengi değiştirelim. Şöyle ona bir pembe yapacağım arkadaşlar. Elif Çimen tamam. De Ania. Ania. Ania mıydı? Ania mıydı? Neyse. Rengini değiştirip mavi yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz. Çekilişimiz bu arada hangi pet diye sorarsanız o şey neydi? Pembe bunu olacak. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. İnşallah Elif Çimen'e çıkar. Ben Elif Çimen'i istiyorum. Bakacağız. Elif Çimen çıktı arkadaşlar. Evet, Elif Çimen. Elif Çimen oyuna geldiği zaman ona bir uzaylı bulmak ihtiyacım pembe. Öndeki çekilişi kazandı. Böyle oturduğunuz yerden kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir hafta içerisinde beni arkadaş ekleyenlere böyle yapacağım arkadaşlar. Bir hafta değil, 2 hafta sürsün. Elif Çimen bu videoyu izliyorsan pembe uzaylı bulup senin olacak, oyuna gel. Aktif olduğun zaman da vereceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar yaptık. Bakalım başka çekiliş yapabileceğiz. 68 tane petim var. Ay tavşanı için yapalım şimdi. Ay tavşanı için de kimleri yapalım? Aktif olan içindeki kişi. Hemen vereyim. İsa TR ve 2 çekilişi yapalım. Hemen yeni yapacağız. Şimdi Elif Çimen yerine buradan neydi o ya? Unuttum, neydi? Neydi ya, unuttum arkadaşlar.
Evet. Hı. Pek misin ne? Lisa TR. TR. İp ek misin? Tamam. Tamam. Şimdi burada kazanamayanlar üzülmesin. Onlara sonra belki kazanırlar. De ne diyor? Lisa TR yapıyoruz. Tamam. Şimdi bunu burada onaylıyoruz. Çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. Çekilişimiz bu arada şey olacak. Neydi? Hadi bakalım. Lisa TR'ye çıktı arkadaşlar. Lisa TR.